Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere kapı otomatiğin bağlantısından bahsedeceğiz. Evinizin tesisatı yapılıysa zaten anahtarın ve kapı otomatiğine gelen kablonuz çekili olacaktır. Siz sadece bağlantısını gerçekleştirebileceksiniz. Ya da kapı otomatiğiniz arızalıysa, light anahtarınız arızalıysa bağlantısı nasıl yapacaksınız? Sizlere bu videoda detaylı bir şekilde anlatacağız. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Kapı otomatikleri artık bobinlere çeşitli kapsamlarda üretilmektedir. Önceden sadece AC kapı otomatikleri vardı. Şimdi ise DC de var. AC ve DC kullanabilen birlikte de kapı otomatikleri var. Bizdeki kapı otomatiğimiz hem AC hem de DC çalışabiliyor. Bazılarında ise 12 volt, bazılarında 24 volt gerilim istemektedir. O yüzden kapı otomatiğinin seçeneğine göre, kapı otomatiğinizde kullanacağınız voltaja göre güç kaynağınızı seçmeniz gerekiyor. DC ise doğru akım, AC ise alternatif akım yani trafo kullanmanız gerekecektir. Bunu da sizlere dipnot olarak söylemek istedim. Öncelikle kapı otomatiğimizi açıyoruz. Şurada iki tane vidası mevcuttur. Bu vidalar her kapı otomatiğinin marka ve modeline göre değişmektedir. Bizdeki bu tarafta bazılarında önde oluyor, bazılarında üstte oluyor. Görmüş olduğunuz vidaları söküyorsunuz. Daha sonra çekerek kapı otomatiğimizi çıkartıyoruz. Her kapı otomatiğinde aynıdır. Şöyle iki tane bağlantı yeri mevcuttur. Kiminde bu şekilde metal kısım mevcuttur. Kimisinde ise bildiğiniz sıra klemensler var. 1 milyoncularda geldi onlar var. Onlardan vardır. Klemens'te zaten iki tane ucu var. İki ucuna da artı ve eksiği bağlamanız gerekiyor. Şimdi biz öncelikle direkt güç kaynağından, yani buraya gelen kablomuzdan biz bağlantı yapalım. Daha sonra araya anahtar bağlantı nasıl yapılıyor ondan gösterelim. İki şekilde de olmuş olsun videomuz. Güç kaynağımızın eksi ucundan bir tane kablo çıkartıyoruz. Bizim kapı otomatiği DC voltla çalıştığı için biz güç kaynağı kullanıyoruz. Eğer AC ile çalışsaydı trafo kullanacaktık. Çünkü trafolar AC, güç kaynakları ise DC gerilim çıkışı vermektedir. Bir kablomuzu ise güç kaynağımızın artı ucuna bağlıyoruz. Buradan çıkan iki tane kablomuzu kapı otomatiğinin bu iki tane ucuna bağlantısını gerçekleştireceğiz. Ben uygulama yaptığım için böyle tetere kablomuz mevcut ama normalde antigron ince zil telleri vardır. Kapı otomatikleri o kablo çekilir. O yüzden bizdeki bağlantı biraz buradakiler dışarı çıkma yapabilir. Ama bu şekilde kablonuz varsa pabuç kullanmanız uygun olacaktır. Ama dediğim gibi dairelerde genelde antigron yani tek damar kablo olduğu için bir kere yuvarlak yapmanız işlemi sonuçlandıracaktır.
Bizim çoklu kablomuz olduğu için ben size şu anda sadece uygulamada ne yapmanız gerekeceği için bunlardan bahsedeceğim. Siz de soymuş olduğunuz zil telini bu şekilde saracaksınız. Nedeni ise vidayı sıkarken teli sıkma yönünü alacağı için sizin sardığınız teli gevşetmeyecektir ve böylelikle de hiçbir gevşeme olmayacaktır. Teli sarma yolunuz şöyle saat yönü, yani saat yönü gibi saracaksınız ki vidayı sıktıkça vidanın teli kavrayarak gevşemesini engelleyecektir. Artı ucun, bu eksi ucumuz, eksi ucundan da kablomuzu alıyoruz. Kapı otomatik şuradaki diğer ucuna bağlantısını yapacağız. Bakın yine aynı şekilde saat yönünde ben dolama yapıyorum. Siz tek telli kablonuz olacağı için yine aynı şekilde saat yönünde böyle bir tur ya da iki tur sarın. Ben şu an sağ sıkıştırma işlemi yapıyorum. Çok tel olmasına rağmen kendi içerisinde sadece kavrama yapabiliyor. Şimdi normalde güç kaynağımız bizim enerji çıkışı verdiği zaman buraya enerji gelecek. Enerji geldiğinden dolayı bizim kapı otomatiğimiz açılacak. Kapı otomatiği tabii ki kurulu olması gerekiyor. Ya bunlar şu şekilde bir kuruma mekanizması oluyor. Yani karşılığı oluyor. Bunların ayarını da yapmanız gerekiyor. Şu şekilde bir kuruma mekanizması, yani şu boşluğu çok az içerisine almanız gerekiyor ki kapı otomatiği enerji geldiğinde şuradaki parçayı çekecek. Şuradakini kaldıracak. Bunu kaldırınca bu dil içeriye geçecek ve kapımız açılacaktır. Şimdi uygulamasını yapalım. Ben bununla değil ama şöyle elimle çok az bir kuvvet uygulayacağım. Güç kaynağı fişini takacağım. Bakın tık diye ses geldi. Kapı otomatiği açıldı. Enerjiyi bırakıyorum. Tekrardan bizim bunu kapı açıp kapanınca bu serbest olacağı için buradaki yay kuruma işlemini gerçekleştirecek. Şöyle çok az baskı uyguluyorum sadece. Enerjiyi verdiğim gibi şurada görmüş olduğunuz mekanizma yukarı kalkıyor. Bu yukarı kalkınca bu dil içeriye geçiyor. Anlık içeri geçmesiyle birlikte kapımız açılmış oluyor. Amaç buraya elektrik geldiği zaman manyetik alan oluşacak. Alan oluşunca şu parça geri gidecek. Gidince şu yay parçası, şu mekanizmayı ileri geri oynatan parça yukarı kalkıp anlık bu şekilde yaptığında buradan dilimiz şu iç kısımdan kurtulmuş oluyor. Mantık aslında bu. Bunlar da sadece şöyle ufak bir destek alarak ayar yapılıyor. Ama bir de zincirler var. Onların da videosu var bende. Linkini bu videonun açıklama kısmına koyarım. Onu da görmek istiyorsanız, eğer sizdeki modeliniz oysa videomuzun linkine tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi anahtarlıkta nasıl olacak?
Anahtardan sadece bir ucu dolaştıracağız. Şimdi güç kaynağına söküyorum. Şöyle yapacağız. Güç kaynağımızdan bir tane kablo alıyoruz yine. Biz bunu söktük çünkü. Eksi ucu hiç sökmüyorum. Güç kaynağımızın artı ucundan bir tane kablo alıyoruz. Güç kaynağımızın artı ucundan kablomuzu aldık. Anahtarın arkasında bu anahtarlar yaylıdır. Bastığınız zaman çıkış verir. Elinizi çektiğinizde çıkış vermez. Arkasında iki tane ucu mevcuttur. Güç kaynağından çıkan ucu ya da sizin trafodan çıkan ucun bir tanesini buraya bağlıyorsunuz. Bunlar da yön fark etmiyor. Yani ikisinden birine de bağlantı yapabilirsiniz. Bir ucuna bağlantıyı gerçekleştirdim. Buradan çıkarak artı bizim buraya artı vermemiz gerekiyordu. Biz buradaki ucumuz hangisiydi? Şu. Bunu söktük zaten. Bunu da anahtara bağlayacağız. Yani anahtardan çıkıp yine kapı otomatiğimizin bir ucuna bağlantısını gerçekleştirmiş olacağız. Buradaki amaç bir tane kablonun kısmına anahtar koymak. Yani anahtara bastığınız zaman elektrik iletmesini istiyoruz. Şu an mesela güç kaynağımın fişini sürekli sabit takacağım. <clears throat> Bak enerjiyi verdim. Sürekli güç kaynağımda enerji var. Amacımız sadece ben anahtara bastığım zaman elektrik verecek. Şimdi gelelim denemesini yapalım. Yine şuradan ben biraz baskı uygulayacağım. Yani kuruma işlemi burada sabit olması gerekiyor. Enerjiyi verdiğim gibi manyetik alan oluşacak. Manyetik alan oluşunca şu parça geri gidecek. Bu geri gidince bunu kurtarıyor. Bu anlık böyle gittiği için buradaki şu bizim sıkıştırma mekanizmamızdan, yani kutumuzdan şuradaki dil kurtuluyor. Kurtulunca kapı otomatikman açılacaktır. Kapı açılınca tabii biz buradaki sistem geri geliyor. Geri geri kuruma işlemi yapıyor. Bakın şimdi deneyelim. Çok az kurulu. Enerji verdim, bıraktım. Dil çıktı. Bu yukarı kaydı. Buradaki dil geriye gitti. Kapı açıldığı zaman bakın bunu da bırakmış olacağı için, çünkü şu mekanizmadan kurtuluyor. Kurtulunca bunu bırakacak ve kuruma işlemini kendisi yapmış oluyor. Bunun görevi sadece şuradaki dili kuruma işlemi için kullanıyoruz. Bunlar diğer kapı otomatikleri gibi anahtarla kilitleme işlemi yapmadığı için sadece apartmana girişteki kapıların kapalı olmasını sağlamak amacıyla kullanılan kilitlerdir. Bağlantısı bu şekilde basittir. Tekrardan bir denemesini yapalım. Çok az kuruyorum. Basıyorum. Dil çıkıyor. Şu parça yukarı çıkıyor. Kapı otomatiğimizi açıyor. Mantık çok basit. Anahtara basıyoruz. Enerji gidiyor. Elimizi çekiyoruz. Enerjisi bırakıyor. Sistem çok basit arkadaşlar. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.